Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Hikaye Saati, benim adım Zeynep. Size başımdan geçen paranormal olayları anlatacağım. Olaylar derin olduğu için ilk olarak konuya ailemden başlayacağım. Annemle babam severek evlenmişler fakat uzun bir zaman boyunca çocukları olmamış. Annem sürekli üzülüyormuş. Sonunda annem hamile kalmış. Bana hamileyken de paranormal olaylar yaşıyormuş, kabuslar görüyormuş. Bir keresinde annem tuvaleti temizlerken yanında ona korkunç bir şekilde bakan küçük bir kız görmüş. Annem çığlık atıp oradan kaçmış. Kabuslarındaysa sık sık olacak çocuğunun, yani benim zarar gördüğümü görüyormuş. Beni doğurduktan sonra ilk dört ay sakinmişim. Dört ay sonra annem bende bir gariplik sezmiş. Sürekli, yani gereksiz yere ağlıyormuşum ve odamdan da uğultu sesleri geliyormuş. Annem başlarda bu durumu umursamamış ama neden bilmiyorum, bir yaşımda bana muska yaptırmış. Büyüyünce bunun sebebini sorduğumda asla düzgün bir cevap alamadım. Sadece beni korusun diye yaptırmış. Bunu söyleyip duruyor. Ama o muskanın bende ters etki yaptığını düşünüyorum. Şimdi ise benim hatırladığım kısma geçelim. Ben kendimi üç yaşımdan itibaren hatırlıyorum. Oturduğumuz evde sürekli garip insanlar, yaratıklar, insanımsı gölgeler görürdüm. Evde sürekli gezdiklerini ve aralarında anlamadığım bir dilde konuştuklarını duyardım. Bu yaratıklar bazen ailemi uykusunda korkuturdu. Karabasan olarak çökerdi üstlerine. Bazen de bana temas ederlerdi, kollarımı sıkarlardı, bağırırlardı, vücudumu çizerlerdi. Ben de korkup ağlardım. Ailem bana dua okurdu. Okuduktan bir iki gün sonra her şey yine başa sarardı. Beş yaşıma geldiğimde bu olaylar devam ediyordu. Ailem beni sonunda bir cami hocasına götürdü. Bana iki küçük Kur'an vermişlerdi. O kitapları odamda tutmamı söylediler. Odamda bir süre durdular ve gerçekten etkisini görmüştüm. Bir sene boyunca hiçbir şey olmamıştı. Sadece rüyalarıma geliyorlardı. Rüyamda sürekli ailemin katledildiğini görüyordum. Ben de hep intihar ediyordum. Çığlıklarla uyanıyordum rüyalarımdan. Yedi yaşıma geldiğimde bu olaylar artmaya başladı. Nereye gitsem onları hissediyordum. Bazen vücudum buz gibi oluyordu. Geceleri biri beni dürtüyordu ya da tokat atıyordu. Öyle uyanıyordum. Okuldaysa içime kapanıktım o zamanlar. Kimseyle konuşmazdım. Bu yüzden bayağı dışlanmıştım.
Yıllar geçti, on bir yaşıma geldim. Her şey daha da kötüleşti. Ben nasıl desem duru görü yeteneğim gelişti. Yavaş yavaş öbür alemin bataklığına batmaya başlıyordum. Olacak şeyleri hissediyordum, bazen de görüyordum. Rüya mı değil mi emin değilim. Ama bazı geceler kendimi bambaşka yerlerde buluyordum. Farklı bir evde ya da ormanda. Bir sürü yaratığın olduğu yerlerde. Rüya olduğundan emin değilim. Çünkü mesela orada yere düştüysem vücudumda yara izleri ya da morartılar oluşuyordu. Gittiğim yer soğuksa üşüyordum. Ormanda gezdiğimde ise ayaklarımdaki o toprağı ve sertliği hissediyordum. O yaratıklarla karşılaştığımda kimileri bana sakince bakıyorken kimileri de sertçe bakıyordu. Bazen bana hakaret eder gibi bağırıyorlardı. Orada yürürken birden bir şeyin beni çektiğini hissederdim ve bayılırdım. Uyandığımdaysa kendimi odamda bulurdum. Sabah ezanına dakikalar kala. Ezan veya dua okunduğunda tuhaf tepkiler verirdim. Hala da veriyorum. Ama o tepkiyi veren kişi aslında ben değilim. on iki yaşımdayken bu durumu aileme anlattım. Bana inanmadılar. Ben bu olayları yaşamaya devam ediyordum. Bazen yanıma bir erkek geliyordu. Bana hep gülümsüyordu. Saçımı okşuyordu. Keskin, parlayan mavi gözleri vardı. Vücudu simsiyahtı. Bazen de insan gibi gözükürdü. Parlak, sarı gözlü, yüzünde kesik izleri olan kahverengi saçlı bir erkek. Benimle konuşmaya çalışırdı. Nasılsın? Her geçen gün daha da büyüyorsun derdi. Ve gelecekte daha da yakın olacağımızı söylerdi. Ailemin ve akrabalarımın benim hakkımdaki düşüncelerinden bahsederdi. Benimle sık sık temas kurardı. Soğuk keskin ellerini yüzümde gezdirirdi. Elimi tutardı. Bazen de beni gezdirirdi. Onunla oyunlar oynardık, şakalar yapardı, beni güldürürdü. Onun yanında kendimi tuhaf bir şekilde mutlu ve huzurlu hissederdim. Ama bana adından bahsetmezdi. Kim olduğundan, tam olarak ne olduğundan hiç söz etmezdi. Ben kendi araştırmalarım sonucunda gördüklerimin cin olduğunu öğrendim. Bir anda içime heyecan basmıştı öğrenince. O erkek de bir cinmiş. Ona karşı karmaşık duygular hissettim. Korku, endişe, heyecan, biraz da hayranlık. Hissettiğim her neyse dile getiremiyorum. İşte öğrendiğim geceden sonra yanıma geldi. Bana cinlerin varlığından ve ne olduğundan bahsetti. Korkmamam gerektiğini söyledi. Ve tabii beni sevdiğini. Aylar geçti, ben bu duruma alışmıştım. Geceleri gelen seslere bile adapte olmuştum. on üç yaşıma geldiğimde elimde kınayla uyandım. Hayatımın en tuhaf günüydü. Duvarda bazen Arapça yazılar görürdüm. Ailem de kabus görmeye devam ediyordu. Yaşım büyüdükçe rüyalarım ve gerçekliğim çığırından çıkmaya başladı. Gece ve gündüzüm birbirine karıştı. Sürekli kendimi bir yerlerde bulurdum. Vücudumda bitmek bilmeyen yara ve morluklar oluşurdu. Doktora giderdik, bir şey yok derlerdi. Röntgen çekerdik, bir şey çıkmazdı.
O zamanlar rüyalarımda ya hamile olduğumu ya da bir yerde kutlamaya gittiğimi görürdüm. Aileme ne zaman bu durumları anlatsam tuhaf bir şekilde geçiştiriyorlardı. on beş yaşımdayken anneme yine durumu anlatmıştım. Bana birden bakıp, "Zeynep, yeterince derdimiz var. Senin cinlerinle uğraşamam. Bulaştırma bize" dedi. Ben şoka girmiştim. O günden sonra bir süre anneme bir şey anlatmadım. O zaman aklıma bir düşünce gelmeye başladı. Ya ben büyülüysem? Bana bir şey yapıldıysa? Ailem bir türlü çocuk sahibi olamamıştı yıllar önce. Ben dünyaya büyüyle geldiysem ya da bir büyücü soyundan geliyorsam, işte sürekli varlığımı sorguluyordum böyle. Çünkü rüyalarımda sürekli bana benzeyen bez bebek, muska ya da açık mezar görüyordum. Bir gün tekrardan annemle babamın ağzını arıyordum ve o zaman korktuğum şeyi duydum. Bizim aile büyüklerimizden sözde hoca diye biri varmış. Duyduğuma göre de bu adamın cinleri varmış. O adam ben üç yaşımdayken ölmüş. Delirerek, yani bilinmeyen bir sebeple. Babam onu severmiş, ben de küçükken hep onunla vakit geçirirmişim. Adam benim büyük amcam olurmuş. Köy içinde hoca olarak bilinirmiş. Ben üç yaşımdayken de ölmüş. Benim için de her şey üç yaşındayken başlamıştı. O an olayların onunla bir ilgisi olabileceğini düşündüm. Annem geceleri anlamadığı bir dilde konuştuğumu söylüyordu. O kadar şey yaşadığımı bilmelerine rağmen hiçbir zaman çözüm bulamadılar. on altı yaşıma geldiğimde ise artık bütün gerçekleri öğrendim. Aralık ayında biriyle tanıştım. Aslında o beni buldu. Neler yaşadığımı bana söyleyen bu kişi oldu. Durumlar tıpkı düşündüğüm gibi çıkmıştı. O erkek cinin beni sevdiğinden bahsetti. Ben önce inanmadım anlattıklarına, hatta tavırlandım. Yalan söylüyorsun, uzak dur benden dedim. Ama adam her şeyi anlatmaya devam etti. Beni seven o cinin ismini, yaşını, kabilesini, her şeyini öğrendim. O cine farklı bir isim koyalım şimdi, Aram diyelim. Bana bunları söyleyen büyücü de bayağı yetenekli biriydi. Ona da Ozan diyelim. Beni eğitmek istedi Ozan ama ben hazır olmadığımdan bahsettim ve reddettim. Bana gelen varlıklar büyük amcamdan geliyormuş. Yani bir nevi soydan gelme, kimde potansiyel varsa ona gelirlermiş. Sorun şu ki benim küçük bir kardeşim var. O da olay yaşıyordu hafiften. on bir yaşına geldiğinde engel oldum. Sözlü anlaşmalar yaparak kardeşimi korudum. Ona bütün olaylardan bahsettim ama sadece Aram'dan bahsetmedim. Şu an fal bakma yeteneğim de gelişti. Aşırı iyi fal bakıyorum. Bu konuda ne kadar iyi olsam da duru görüm beni çok rahatsız ediyor. Çünkü istemediğim şeyleri de görebiliyorum. Bazen o kadar acı gerçekler ve gelecekler görüyorum ki çok üzüldüğüm zamanlar oluyor. Arkadaşımın ve evcil hayvanımın öldüğünü görmüştüm. Arkadaşım iki yıl önce öldü. Kedimse üç dört gün önce. Şimdi dinleyenlerde soru işaretleri oluşmuş olabilir. Bu iş büyük amcandan geliyorsa onun çocuklarına neden bir şey olmadı diye. Duyduğuma göre büyük amcamın çocukları varmış. Ama bazıları sakatmış. Akli dengesi yerinde olmayan da varmış. Bunların ailecek mal varlıkları da çokmuş. Ama sonra bütün aile ruhsal olarak çökmüş. Şu an hiçbiri yaşamıyor. Benim bunları yaşamam büyücü olacağım anlamına gelmiyor.
Büyücülük hem çok riskli hem de hemen öğrenilen bir şey değil. Hem büyü yapan kişi hem de yapılan kişi zarar görüyor. Kısacası bana göre anlamsız bir şey. Burada tek karlı çıkan aslında şeytani varlıklar oluyor. Onlar da güçleniyor. Arama gelecek olursak, siz bu hikayeyi yayınlamak isterseniz ikinci bir bölümü de yazabilirim. Çünkü diğer anlatacaklarım da çok uzun. Sevgiyle kalın. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.